Merhaba, ben Yalçın. İşten geldim. Ayağımın tozuyla yorgunluğumu atmadan kameranın karşısında oturup size bu videoyu çekmek istedim. Çünkü dinlenmeye kalkarsam çekemeyeceğim. Yeni işe başlayacaklar 9 saatlik olduğu söylenen ama benim 12 saatte zor bitirebildiğim, hatta bitiremediğim bir eğitim programından geçmesi gerekiyor. İnternet üzerinden oluyor. Öyle güzel düzenlemişler ki yani kimi yerlerde oka bastırıyor, kimi yerlerde soru soruyor, kimi yerlerde resmi ters yüz edin diyor. Dolayısıyla bil fiil o eğitimi görmek durumundasınız. Videolar var içinde, sorular var, bilgiler var ve o eğitimden geçtikten sonra bugün işe başladım. Ama gerçekten gece saat 2'ye kadar canım çıktı, popom acıdı <laughs> masada oturmaktan. Sonuçta çok şey öğrendim. Bazı şeylerin de bizde niye farklı olduğunu anlama şansım oldu. Gelin bu videoda yeni başladığım işle ilgili bilgileri paylaşalım. Kanalıma hoş geldiniz. Başladığım işte herkes her işi yapıyor. Benim yaşımda 2-3 kişi var. Benden gençler de var. Ancak ne bir yaş farkı ne bir iş farkı. Herkes her işi yapıyor. Ve diyorlar ki kasada da olacaksın, kasada taşıyacaksın, ortalığı da toparlayacaksın, müşteriyle bilgi de vereceksin. Bugün gittiğimde dükkanın yöneticisi dedi ki en önemli kişi kasadaki kişidir. Çünkü en son izlenimi o bırakacaktır. Yani dükkandan istediği kadar iyi bir alışveriş yapsın, istediği kadar mutlu olsun. Eğer kasiyer suratsızsa, kabaysa onun aklında o kalacak dedi. Dolayısıyla kasaya baktığın zaman bunu aklından hiç çıkarma dedi. Zaten dünkü eğitimde de niçin Kanada'da kasiyerlerin farklı olduğunu çok net anladım. Bunun eğitimi çok net olarak, çok açık olarak veriliyor. Türkiye'ye döndüğümde baktım, para veriyorum. Ne bir selam ne bir sabah. Paranın üstünü veriyor. Teşekkür ediyorum, cevap vermiyor. İşte bu dünkü eğitimden sonra aradaki farkın aslında kasiyerlerle ilgili olmadığını, eğitimle ilgili olduğunu anladım. Çünkü 2 günlük eğitimde bize söylenen müşteriye daima nasılsınız diyeceksiniz ve iyi günler diyeceksiniz, güler yüzle. Yani kasiyer mutlaka gülümseyerek hoş geldiniz, aradığınız her şeyi bulabildiniz mi, nasılsınız, hava ne güzel bugün değil mi? Böyle bir her müşteriyle tek tek onu konuşması gerekiyor. Neyse, bugün gittim. 4 saatlik bir vardiyada çalıştım. İlk günümdü.
Son derece kardeşçe, son derece güzel, herkesin birbirine şaka yaptığı, eğlenerek çalıştığı, destek olduğu bir ortam. Her iş yeri öyle değildir muhakkak ama benim şansıma benim bulunduğum yer öyleydi. Kasaya geçtiğimde biraz içim buruldu. Dürüst olmak gerekirse. 3 tane <laughs> master, bir tane doktora yapmışsın. Belli bir yerden emekli olmuşsun. Sonra da geçiyorsun orada kasada insanlara hizmet ediyorsun. Şimdi bu mantaliteyle gittiğinde zaten Kanada'da yaşayamıyorsun. Dolayısıyla ben ne zaman böyle içim biraz burulmaya falan başlasa kafamdan o düşünceleri kovaladım. Ve işin ilginci bakın, 2 gün dün eğitim yaptım, bugün de çalıştım. O 2 günde aldığım para bir ev kirası kadar para. Türkiye'de bir ev kirasını karşılayacak kadar para. Aslında teknik olarak 4 saat çalıştım sadece. Ancak eğitimi de ödüyorlar. Standartlar bir hayli değişik, bir hayli farklı. Dolayısıyla insanın hoşuna gidiyor açıkçası. Ama buranın şartlarına göre tabii çok büyük para değil. Ama dünya standartlarına göre güzel bir para. Tabii bu işi parası için yapmak zorunda olmak var. Bir de bu işi yapmasam da olur diye yapmak var. Benimki ikinciye daha yakın olduğu için biraz da onun rahatlığı için de ben size şimdi doğrudan doğruya Kanada'da bir emeklinin 2 gün içinde bulduğu bir işteki nasıl bir ortamda olduğunu birebir yaşatmaya çalışıyorum. Videoların birincisinden itibaren izlerseniz, yani bu seriden bahsediyorum, iş bulma ile ilgili videonun. Gerçekten göreceksiniz ki olay Kanada'da farklı. Ben kursa gittiğimde ki 3 saatlik bir kurs aldık. O kursta benden genç 2-3 kişi vardı. Yani benim yaş grubumda benden biraz daha yaşlı, biraz daha genç belki insanlar ve 6 tane emekli vardı aynı kursta. Kanada'daki iş bulma sıkıntısı çok fazla değil. Ve bugün işe başladığımda ilk sorulan soru şuydu. Eğer kalmak istiyorsan daha sonra haftada 30 saat 40 saat arası 20 saatin altına düşmeyecek şekilde çalışabilirsin dendi bana. Ben de onlara başka bir yerde mağaza müdürlüğü teklifi aldığımı, o olmazsa buraya geçeceğimi söyledim. Tabii ondan da bahsetmedim size. Bir yerde de bir mağaza müdürlüğü teklifi aldım. Onu da cevabı pazartesi salı günü belli olacak. Onu sizle paylaşırım. Yani işe başvurayım, hadi bir görelim bakalım nasıl oluyor, bana sorulan sorulara da bir cevap olur şeklinde. O gün aniden harekete geçişimden 2 gün sonra işe girmiştim. Muhtemelen eğer hafta sonu olmasaydı bugün de ikinci işimin olup olmadığı ortaya çıkacaktı.
Şimdi neler yaşadık? Bu eğitimde neler gördüm? Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi benim çalıştığım yer devlet adına çalışıyorsunuz. Devlet dediğim Kanada devleti değil, Ontario devleti. Kanada'da söylüyorum ya, iki tane devlet var. Bir federal devlet, bir de eyalet. Eyalet diyelim. Buradaki ismi eyalet değil aslında. Province diye geçiyor. Ama Türkiye'de biz eyalet diye alıştık. Gevşek bir eyalet sistemi var. Eyaletler kendi içinde eğitimini, sağlığını kendi istediği şekilde düzenliyorlar. Benim bulunduğum, çalıştığım firma devlete ait bir firma. Şimdi eğitim sırasında bunu çok net olarak şunları söylüyor. Diyor ki bizim farkımız şu. Özel sektörde çalışanlar özel sektörün sahiplerine ve hissedarlarına çalışır. Biz burada halk için çalışıyoruz diyor. Oradaki para hissedarlara gider, oranın sahibine gider. Buradaki para halkın cebine gider diyor. Devlet kurumunun ne kadar ciddi, ne kadar düzgün çalıştığını, düzenli bir şekilde çalıştığını, kurumsallaştığını görüyorum. Kamu iktisadi teşekkülü, öyle düşünebiliriz. Çocukları korumayla ilgili son derece ayrıntılı şeyler var. Yani küçüklerin içkiye dokunması yasak. Bizde küçük yaştakiler rahatça gidip babaları adına sigara, içki alabiliyorlar. Burada son derece katı. 19 yaşında olanlara içki satılmadığı gibi 25 yaşın altındaki herkese de kimlik sormak zorunda kasiyer. Sormadığında 200 bin dolar, 200 bin dolar ceza veriliyor. Bu çocuklara ne kadar önem verildiğini çok açık ve net bir göstergesi. Benzeri bir olay okul otobüslerindedir. Okul otobüsleri durduğunda bütün trafik durur. Ve en ağır cezalardan biri okul otobüsleri durduğunda bütün flaşörleri falan yanar. Orada geçecek olursanız 2000 dolar falan bir cezası var. Yani çocuk o kadar önemseniyor, o kadar değer veriliyor ki çocuğunuza dokunamazsınız, çocuğunuzu dövemezsiniz. Öğretmenler öğretiyor. Diyor ki çocuğa öğretmenler diyor ki eğer anneniz babanız size döverse, şey yaparsa polisi arayın. Ve polis geldiğinde çocuğu alıyorlar. Ya da uyarıyorlar birincide, ikincide. Yani çocuklar bunun bilincinde. Çocuk ayrı bir şahıs olarak, ayrı bir şahsiyet olarak devlet tarafından korunuyor. 6 yaşındaki çocuk gelin geldi aklıma. 2-3 gündür alt üst olmuş durumdayım. Sindiremiyorum. Bir Türk olarak utanıyorum.
Neyse. Orada ayrıca şunları söylüyor. Diyor ki cinsel tercih, cinsiyetçilik. Hatta bir tanesinde türbanlı bir şey var. Kadın var. Başka bir kadın ona diyor ki sen bu türbanı eşinin zoruyla mı takıyorsun filan diyor. O şekilde bir konuşma var. Ama onu söyleyen kadın da kadın olarak ne kadar zor o pozisyona geldiğini de anlatıyor. Yani kadına yapılan ayrımcılıktan şikayet ederken bir yandan da öteki kadına diyor ki sen başını niye örtüyorsun diyor. Şimdi bunların hepsinin suç olduğunu, işten çıkarılma nedeni olduğunu açık ve net olarak ortaya koyuyor aldığım eğitimde. Ben bunlara biraz da şaşırarak, yani o kadar hassaslar ki eşcinsellik konusu, transseksüeller, her türlü bu tür ayrımcılık kesinlikle yasaklanmış durumda. Bugün menajerim de bana dedi ki eğer dedi benim söylediğim bir şeyden alınırsan lütfen bana söyle, hiç çekinmeden özür dilerim, bir daha da yapmam dedi. Şimdi muazzam güzel bir kültür. Yani hem türbanlıyı koruyor. Tabii türbanlı deyince Hintlilerin de var. Kafasında böyle küçücük bir tane şeyle dolaşıyorlar gençler. Orayı hiç kesmiyor erkekler. Sonra büyüyünce, saçı bayağı uzayınca kocaman bir türbana sarıyorlar. Hintlilerde görürsünüz bunu. Hatta onlardan bir tanesi de Savunma Bakanı oldu Kanada'da. Dolayısıyla bunun ayrımları kesinlikle aşmış durumda. Tabii Türkiye'nin koşulları, şeriat tehlikesi vesairesi burada hiçbir zaman gündeme gelmediği için bizim şartlarımızla buranın şartları farklı olması doğal. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Neyse işe dönelim. Şimdi hiç akla gelmeyen şeyler var. Diyor ki engelli vatandaş illa görünür olması gerekmez. Konuşma engelli olabilir, görmesinde sıkıntı olabilir. Dolayısıyla yardım edeceksiniz şeklinde. Yani engelliler de çok önemsenen bir durumda. Bakın bir video çekmiştim. Otobüse rahatça tekerlekli sandalyeyle binilip inilebilmesi için tam bir düzen kurulmuş burada. Yani tekerlekli sandalyeyle geldiğinizde otobüs özel bir rampayı açıyor. Çöküyor diyoruz yani, böyle aşağı iniyor. Gelen biniyor. O kişi için özel bir yer ayrılmış. Öyle bir engelli arabası yoksa, yani tekerlekli sandalyeyle gelen falan yoksa, genelde hepsi motorize bunların. Orayı indiriyorsunuz, oturuyorsunuz. Ancak engelli gelir gelmez oraya oturanlar hemen kalkıyorlar. Engelliye ya da çocuk arabasıyla gelen kadınlara, çocuklu kadınlara hemen yer veriliyor.
Dönüşte bir alışveriş merkezi var. Orada durayım, bir şeyler atıştırayım dedim. Eve geldiğimde yemekle uğraşmak istemediğim için. Bakın bir fark da bu. Alışveriş merkezinde fotoğrafları şimdi tek tek koyayım size. Bakın ne kadar çok ülkeden ne kadar değişik yemekler, seçenekler var. Ben de Japon yemeği yiyeyim dedim bugün. Sushi aldım. <laughs> İşe girişimi kutladım bir şekilde. Evet efendim, bugünkü videomuz da bu kadar. Eğer soracağınız sorular varsa lütfen sorun. Türkiye ile ilgili videoda bir hayli soru, bir hayli eleştiri birikti. Onunla ilgili videoya devam etmek istiyorum. Türkiye nasıl kurtulur videosuna. Bu arada beğendiyseniz beğeni yapmayı, paylaşmayı ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi hafta sonları diliyorum. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.